Lan. Alara. Alara gel. Alara hoş geldin. Ee, gel V S atalım. Gel. Gel gel. Abi niye yumuşak davranıyorsun? Kıza sert davranacaksın ki senden hoşlansın. Yemin et.
The red, the red team is about to win.
Tav attı. Alara. Arkadaşlar yenmem lazım. Instagram'dan alacağım. Ay canım ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Aa, öpücük atamadım canım. <laughs> Efendim?
Ya senin ben hayatını
Arkadaşlar selamlar. Bugün çok farklı bir konsepte karşınızdayım. Emrecan için bir kız hesabı ayarladık. Kendisi şu an yayında. Yayına girip onu trolleyeceğiz. Daha fazla spoiler vermeden videomuza geçelim. Video hoşunuza gittiyse like atıp yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi Emrecan yayını açtı arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde yanına birisini gönderdim. Önce balıkla bir V S atsın, ben birazcık izleyeyim hani nasıl oynuyor, neler yapıyor falan gibisinden bir bakalım. Sonrasında ikinci odada inşallah hızlı bir şekilde girebilirim. Şimdi Emrecan'ın gözünden gelsin, ben böyle ara ara girip konuşmaya devam edeceğim.
serisinden ilk gelen kişiyle V S'mizi atıyorum. Geldi. Tamam. Karabal. Oo kara. Lan. Sağlam adam ha. Gel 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 gel. Bize fark eder mi kardeşim? Balıkmış. Şimdi seni çiğ çiğ yiyeceğim kardeşim, gel. Arkadaşlar bu arada Emrecan alır diyenler bir, rakip alır diyenler serisinden ikiye basarsa çok mutlu olurum kardeşim. Karabalık. Karabalık ne alaka lan? Vural abinin klanında mı ciddiyle? Yoksa makaradan mı? Beynimizi elli bine doğru götürelim ilk V S. Hadi bakalım. Elim, elim biraz soğuk da.
Blue team has scored for the first time.
Alırım ya kardeşim. Alırım alırım. Kom, kombin güzel mi chat?
Cover me! Reloading!
iki sıfır. Balık. Gel bakalım. Burası senin yüzdüğün sulara benzemez ha. Burası T D M. Adamın... Güzel oynadı. Güzel oynadı, hakkını şimdi yemeyelim. Abicim gelsene ya.
Blue in the lead.
Yat aşağıya. Uy. Abi R P'li V S mi? Hayır. Bugün R P vermiyoruz arkadaşlar. Ama rakip harbiden güzel oynuyor. Abi ben bunu tanıyorum Kara Klan'da. Yemin et.
Kanka ben bilmiyorum, ilk defa gördüm arkadaşlar. Aranızda daha önce gören var mı?
Şimdi ben T D M'ci olmadığım için bilmiyorum ama Emrecan harbiden T D M'de çok iyi oynuyor. Birazdan bakalım neler yaşayacağız.
Vallahi ilk elden bu kadar beni zorlayan bir rakibin geleceğini düşünmüyordum ben.
Blue team is about to win.
Ya.
Great! You're about to win!
Yorum yapmayacağım. Yorum yapmayacağım.
Balık gözledikten sonra arkadaşlar oyunu birazcık ciddiye almış. Burada durum altı altıya kadar gelmiş. Ben burada hiç fark etmedim. Alanda zaten kazanıyor. Bakalım neler olmuş.
Reloading!
Oynamıyor, ben de oynamayacağım.
Cover me!
Adamın var ya adam. Yemin ederim elim ayağım gitti ya. Oo, son saniye üzerime oynaması yemin ederim alıyordu. Vallahi billahi alıyordu. Arkadaşlar yeni grup kodunu hızlıca veriyorum. Balık ellerine sağlık balık. Bakayım. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, gözükmüyor da. Yeni grup kodunu hızlıca veriyorum. Hazır mısınız? Hızlıca veriyorum. Verdim. altmış iki sıfır iki kırk bir yirmi dört. İlk gelen atıyorum arkadaşlar.
Bir dakika dur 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 dur. altmış iki.
Bir yirmi bir.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an gittim gittim ya, bir dakika bir dakika gittim. Ses ol. Ne diyor acaba şu an? Arkadaşlar şu anda Emrecan'ın karşısındayım.
Lan. Alara. Alara. E, Alara hoş geldin. Alara. Sesin kapalı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de ben bir çıktı atayım. Bana sesi gelmiyor.
Chat bir saniye, yenge yazan olursa vallahi billahi döverim. Durun oğlum, yenge yok şu an, durun.
Aa, <laughs> konuşuyorlar. Sessiz olun bekleyeyim.
Alara. Durun chat, atmayın istek, durun. Beyler serisinden on üzerinden puan verin chat. Ananı satayım. Merhaba. Merhaba mı? Nerelisin ya sen?
Evet ne ne?
Ha merhaba, tamam.
Oha neresin diyor.
Yazamıyorum. Ha sıkıntı yok ya, yazma, ben senin elinden tutup yazdırırım sana.
Oğlum elinden tutup yazdırın falan diyor.
Ne yapıyorsun? Müsait değilim. Ha. V S mi geldin?
Evet. Atalım mı yazıyorum.
Bu arada yayın altı yüz kişi oldu. Manyak mısınız chat? Kız görür görmez bak. Ayıp ediyorsunuz chat. Ha, atalım mı? Atalım atalım. Ee, ama şöyle bir şart koşalım. V S'yi ben yenersem sesini aç, olur mu?
Ben yenersem ne olacak?
Ya V S'yi yenersen sesini aç.
Arkadaşlar <laughs> oğlum ben hiç yazıyı falan yazacağımızı düşünmüyordum bu arada.
Ben yenersem olacak. Sen yenersen Royal Pass'in var mı?
Yok.
Sen yenersen de ben sana R P alırım. Tamam, sen yenersen sana R P alırım.
Olur. Fark etmez diyorum.
Ya da nerelisin?
Insta veririm yazayım mı?
İnşallah İzmir'dedir chat. Nerelisin bu arada? Insta veririm istersen. Ya tamam tamam, Insta önemli değil. Nerelisin?
Ee, Erzurum yazayım mı arkadaşlar? Nereye? Ankara diyorum. Oğlum ben yazamıyorum bu arada. Ankara.
Ankara mı? Yapma be. Ben yarın Ankara'ya geleceğim. Yarın Ankara'ya geleceğim. Buluşalım mı? Buluşalım istersen. Ankara'da ciddi mi? Evet evet, yarın Ankara'ya geleceğim. Vallahi billahi. Yayından sonra tamam. Ee, sana arkadaşlık isteği attım. Ya e, şey at. E, atmadım atmadım. E, gel V S atalım. Gel. Gel gel. Chat. Durun. Emrecan Kalp Alara mı? Durun beyler. Vallahi bunun şipini yapmayın. Kız şimdi yayını mayını izliyordur. Durun. Emrecan Kalp Alara spamlarını bırakalım bir. Hatun ilik gibi. Maşallah çıtır çıtır. Böyle yorum yapmayın. Vallahi böyle yorum yapmayın. Şunu bir S S alalım. Alara. Aa, bundan sonra maşallah maşallah. Info vermiyor. Alara. Abi Alara info vermiyor chat ya. Aa. Efendim canım. Canım.
Tamam oyna oyna.
Tamam gel.
Oynayabilirsin. <laughs> Tamam gel diyor.
The blue team has scored!
Tamam gel.
First point for the red team!
Ellerine sağlık. Chat saldım, çaktırmayın. Ben saldım.
<laughs> Oğlum eline sağlık falan diyor. Ulan Emrecan.
Salayım mı? Senden salalım.
Bu arada arkadaşlar bir kolsuzluk falan yapayım mı?
Reloading!
Aa yere falan sıkıyor da. Oğlum niye yere sıkıyor?
Ana! Ne güzel oynuyorsun. İnşallah duyuyordur biz chat. İnşallah duyuyordur vallahi. Oğlum arkadaşlar kız gördü değişti demeyin. Bir saniye.
Anam anam.
Oo, tamam tamam başladı başladı. Öpücük mü atıyordu bana? <laughs>
Nerede?
Tamam birazcık ciddi mi oynasam ya? Böyle biraz salsam daha iyi olur aslında. Ses vermiyor. Oha.
Alara ama ciddi oyun oynamaya gelmişsin sen.
Şöyle birazcık. Hani kız gibi.
Alara. Bu nasıl oynayış? Bu nasıl oynayış?
<laughs>
Anam. Öpücüğümüzü gönderelim ya. Biz kıyamam ben sana.
Oha öpücük atıyor. Arkadaşlar bak ne yapalım? Dörtten sonra mı başlasak acaba? Şu an joystick falan bayağı kötü bu arada.
Arkadaşlar yenmem lazım. Instagram'ını alacağım.
The red team is in the lead.
Abi Alara güzel oynuyor. Ya da Instagram'ını vermemek için böyle yapıyor.
Vurup acil öpücük atmam lazım. Oha.
Ya sen ne çeker bir şeysin ya. Oğlum yani kız gelince böyle oluyor. Ne yapayım?
Tamam birazcık ciddi oynayayım mı? Bayağı birazcık ciddi oynayalım arkadaşlar. Bakalım tepkileri ne olacak. Oha mi dedi?
Alara ama sen de nesin ya?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ay canım ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Aa öpücük atamadım canım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Oğlum ya.
Chat bir şey mi? Yensem de yenilsem de bana fark etmez. Ee, yani kız güzel. Kız güzel. Maşallah maşallah.
Is in the lead.
İnanılmaz bir oyun geçiyor. Arkadaşlar harbiden hani birer like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Bu seriye devam edelim mi ya? Tamam tamam tamam. dört dört yaptık bile.
Maşallah maşallah.
<laughs> Benim vurup bu arada acilen öpücük atmam lazım. Hani bu işi birazcık daha pişirmişiz gibi.
Abi niye yumuşak davranıyorsun? Kıza sert davranacaksın ki senden hoşlansın. Yemin et. Durun o zaman sert davranacağım.
Pardon ben.
Aa, tava mı deniyordu?
Pardon mermi bir... O da öpücük. O da öpücük atıyor. Dur dur dur. Lan o da öpücük atıyor.
Tava mı denedi? Bir saniye. Ne? Ne oldu?
Alara ellerine sağlık. Bana öyle öpücük atma ama ha. Burada yayında insanlar izliyor.
Ne? <laughs> Oha! Oğlum tava attı bana. Ben ona tava atayım mı?
Reloading! The red, the red team is about to win!
Tav attı. Alara. Ya Alara tava ne alaka ya?
Hayatımda bak ilk defa bir videoda bu kadar çok gülüp bu kadar çok eğlendim bu arada. Allah çarpsın. Göz atayım mı? O balığa göz atmıştı.
Reloading!
Alara bana deneme onu. Bana deneme canım benim.
I need a weapon.
Çok güzelsin ama bana deneme onu.
Aa, hedef yedi diyor üstü bu arada. Ben hedef yediyi görmedim. Benim acilen kazanmam lazım.
Chat e, pusmam lazım. Instagram'ını alacağım. Gördü. Alara! Alara! Alara!
Nerede oğlum bu çocuk? Aa, duydum. Ne yapıyorsun?
Alara! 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 Alara. Güzelim.
<laughs> Güzelim diyor. Ne diyor?
Bir tanem. Güzelim. Bir tanem. Dur yapma yapma. Yapma ya. Gel yan yana şey yapalım gel. Yapma ya.
Kesin vuracak beni.
Gel yan yana şey yapalım gel.
Ne yapalım?
Bak chat'i görüyor musun? Chat'te senin için Alara kalp yazdırdım. Chat'e bak. Chat'i görüyor musun? Chat'i görüyor musun? Bak chat'e. Instagram'ını verecek misin? Neden?
Sen bana tava attın.
Neden?
Anlayacak mı acaba? Oha, geldi bana tava dedi.
Vurdum. Yemin ederim ben kazandım. Ver Instagram'ını. Instagram'ını ver. Instagram'ını ver. Yemin ederim kazandım chat. Ka- kazananı vereceğim dedi. Vallahi kazandım. Yemin ederim kazandım. Vallahi Instagram'ını verecek. Verecek.
Kazana vereceğim. Ne diyor oğlum?
Yemin ederim.
Haksızlık ya. Bir şey diyeceğim bak, şöyle düşün. Yani yani güzel bir kızsın, hoş bir kızsın. Yani bilmiyorum, Instagram'ını almak için böyle yaptım. Hadi kazandım, sesini aç. Alara.
Açayım mı? Utanıyorum yazarım.
Baksana ne güzel kızsın ya.
Harbiden bu arada değil mi arkadaşlar?
Hadi aç sesini.
Nasıl? Profil fotoğrafı nasıl? <laughs>
Açayım. Açayım ama utanıyorum. Ya aç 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 aç. Lütfen aç. Ben açmanı istiyorum. Chat de istiyor bak. Emrecan Kalp Alara spamları geliyor. Yenge yazıyorlar, yenge. Yenge yazıyorlar, yenge.
Hazır mısın derim. Yengem oğlum bu iş bu kadar ciddi mi?
Hadi aç.
Oha açıyorum arkadaşlar o zaman. Bir saniye.
Bir kere merhaba desen de yeter bana, hadi.
Merhaba.
Hı. Alara?
Efendim?
Ya senin ben hayatını...
Eline sağlık.
Neyin trolü bu? Bir saniye bir saniye. Neyin trolü bu?
Kanka çok güzeldi ama ya.
Senin sesin tanıdık geliyor. Bir saniye sen adını söyler misin bir?
Beni tanımazsın ya. Tanır mısın? Sadece birkaç kere denk geldik.
Yo yo söyle söyle ben. Yo yo tanıdık geliyor sesi. Söyle söyle. Söyle söyle ben tahmin ediyorum.
Luziyim ben.
He, tamam. Ya Luzy hayatını hayatını ya kanka, yapılır mı ya? Lan dedim Karl yaptı bir kere, sen yapmazsın dedim ya.
Fotoğraf nasıl peki?
Kanka fo ben zaten bu kim? Kim bu? Bana ayarlar mısın bunu?
Kanka biz bunu Pinterest'ten <laughs> aldık.
Pinterest'ten.
Ben dedim ki düşündüm.
Bravo.
Dedim ki e, bu kız Emrecan düşer dedim. Tam aradığı kız bu kız dedim. Doğru mu?
Ya doğru da şu an chatte dönen spamı görüyor musun? Chat'e girsene.
Görüyorum. <laughs> Görüyorum. Bizzat chat'i şu an soldan okuyorum.
Sen yayın yayını izliyor muydun sen? E yayından yeni açtım.
Evet izliyordum izliyordum.
beş dakika. Az önce V S attığım çocuk senden miydi peki? Peki?
Evet o da bendendi.
O da karaydı çünkü.
Evet o da bendendi.
Yemin et.
Vallahi. Sen o çocuğa niye göz değdin lan?
Anasını satayım. O çocuk ya o çocuk dedim Kara Akademi falan filan bir şey yazıyordu. Dedim bir video video bir şey çıkar dedim.
Evet evet.
Sen geldin.
Sen niye bana canım falan diyorsun?
Video çekiyorsun değil mi?
<laughs> Evet videodayım bu arada.
Ya nereden Ya nereden bileyim ki?
Evet videodayım bu arada.
Ha arkadaşlar merhaba YouTube. Merhaba. Anasını satayım.
Kanka çok güzel bir video oldu bu arada.
Neyse.
Teşekkür ederim.
Ha, hiç önemli değil.
Ee, Royal Pass'ımı bekliyorum. Royal Pass'ımı bekliyorum.
Lan ne Royal Pass? Ben kız atacağım. Sana niye atayım Royal Pass? Sana gitsin vural üzül atsın.
Tamam kızım işte.
Ya bir git ya.
Ben kız...
Ben gidiyorum kardeşim ya. Hadi bay bay ya.
Ne?
Hadi hadi. Vallahi gidiyorum. Yaptığın ayıp anasını satayım.
<laughs> Tamam.
Kız, kıza yürüyoruz. Burada sen çıkıyorsun ya.
İyi, iyi yayınlar o zaman kanka. Görüşürüz. Eline sağlık.
Hadi bay bay.
<laughs>
Ya arkadaşlar bu yaptığı ayıp değil mi chat ya? Siz söyleyin ya. Burada dokuz yüz elli kişiyiz. Anasını satayım biz kız sanıyoruz. Erkek çıkıyor. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz V S'lere devam edelim. Veriyorum grup kodunu.
Arkadaşlar ilk defa bir videodan bu kadar çok keyif aldım. Çıkmadan önce birer like atarsınız. Beni cidden çok mutlu edersiniz. yüz bin abone doğru ilerliyoruz. Bir sonraki yayıncımız kim olsun? Bunu mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.